Başladı.
Ee, merhabalar.
Şarj burada az.
Bugün e, ben Kaan,
Arkadaşlar merhaba. Ee, ben Kemal.
Abi buna bindik.
e, ben Ordulu, Kemal Bilecik'le e, otostop attık Trabzon'a dün gece ve bugün de geri dönüyoruz.
Evet.
E, şöyle bir hanımefendiyle karşılaştık. Kendisi e, otostop çekiyormuş. Bize eşlik etti bugün. Ve bayağıdır da yollardayız.
Selamlar.
Bu da Engin. Asla durmuyorlar.
Asla hiç kimse durmuyor. Ee, elimizden geleni yapıyoruz. Yarım saat oldu.
Biraz dans edeyim.
Evet. <laughs> Şimdilik durum böyle. Pek duracak gibiler de değiller. Bakacağız artık. Ha burada iki Karadeniz'i bile durduramıyor ya.
Ne yapayım oğlum?
Aha uçak.
Uçak.
Dere dolu, evet. Dolu. Tamam. Ben şu an Zigana'dayım.
Selam. Ee, <laughs> ee, biraz önce otostop çekmek için e, Gümüşhane yoluna çıktım. Daha sonra tek başıma otostop çekerken zaten videonun e, başında da görüyorsunuz. E, üç arkadaşla karşılaştım. Sonra bir süre beraber otostop çektik. Kimse durmadı falan. En sonunda Semih abi durdu. Bizi aldı.
Merhaba.
Beraber e, Gümüşhane'ye doğru gidiyoruz. Öyle. Teşekkür ederiz Semih abi.
Şey değil, ne demek.
<laughs>
Merhaba. Şu çiçek, bu çiçeklerden anlamadım. Ya çok yüksek. dört saate çıkması inmesi dört saat. Yürüyerek çıkıyorsun.
Benim o kadar kondisyonum yok. Geziyorum ama şişmanım yani.
Çıkarsın ya. Bak kanalım mesela YouTube şeyim var da kimse yok öyle, çok az.
O kadar aktif, aktif kullanmıyoruz. Bazı arkadaşlar var. Telefonu buraya koyuyor veya şuraya koyuyor. Saatlerce video çekiyor. Hem anlatıyor işte şu
Ben bundan on beş gün önce Muğla'dan, on beş gün önce Muğla'dan yola çıktım. Otostop çektim. Denizli Ankara arasında e, genç iki çocuğa denk geldim. yüz yetmişle geldiler. Doblo'yla. Yani Ankara'ya o kadar hızlı girdik ki Denizli'den.
tam ölüme ölüme davetiye.
Ama iyi kullanıyordu, kötü kullanmıyordu.
Yani araba güzel olsa diyeyim tamam da Doblo'nun neyine güveniyorsun?
Evet. Bir de neredeyse şeydi, küçüktü.
Ben bir kere Muğla bak Muğla'da tam Muğla'da üniversitenin önünde otostop çektiler. Yine aynı böyle iki, iki erkek iki bayan bak kız.
Yokuşta, devrapta. Hı hı.
O, he, tam rampaya vurmuştum. Aldım. Dediler ki biz gidiyoruz. Nereye? İşte giderken o rampaları iniyorsun ya.
Akyaka. Akyaka.
O rampaları, virajları iniyorsun. Orada böyle bir koy var.
Tamam, Akyaka.
Dedik oraya gideceğiz. Orada iki gün kalacağız. Hafta sonu orada sahilde oturacağız.
Wow.
Yiyeceğiz, içeceğiz. İşte tıra ilk defa binmişler. Müzik açtık. Kalktılar, oynadılar, alkış, halay çektiler. <laughs> Yabancı müzikler rap yaptılar. Dedi ki ya tır ne kadar rahatmış. Ben de resim videoları vardı ama tabii bilgisayarda kaldı. O zaman Muğla'da sene kaç?
Sene kaç?
iki bin on yedi mi iki bin on sekiz?
Ben o zamanlar Trabzon'dayım. Öğrenciyim.
Bak ben o zamanlar oradaydım, sen buradaydın.
Evet.
Öğren iki bin on yedide öğrenci miydin sen?
Ben iki bin on altı girişliyim.
Oo.
Okulu geç bitirdim. altı yıl sürdü.
Kemal Sunal. Master mı yaptın?
Master yapmadım. Master inşallah şey yapabilirsem, toparlayabilirsem İngiliz.
Sen ne okudun ki?
Mimarlık.
İç mimar.
No, yok.
Dış mimar.
Normal mimarlık.
Ha, iyi olsun. Mimarlık olsun. Aslında şu an senin dönemin. Böyle
Bu sohbeti acaba diyorum ki bize mi döndürsem?
hiç fark etmez.
Kamerayı. Döndüreyim. Uşaklar büyüdü.
Uşaklar. <laughs> Ya.
Nedir bu tünelin adı? Okuyamıyorum.
Zigana Tüneli,
Dikkaya.
Dikkaya Tüneli.
Dikkaya Tüneli. Bura ikinci, bura kısa.
Şeye de bir tünel açıldı. Ee, Denizli'nin hani içerisine giriyordun ya abi. Denizin içerisinden gidiyordun.
Evet.
Ee, bu sene Honaz Diye bir tünel açıldı.
Hiç denizi görmüyorsun.
Denizinin, denizin içine girmiyorsun. Direkt tünelden
Direkt Aydın'a doğru mu veriyor?
hayır, Aydın'a vermiyor. Afyon'a doğru veriyor.
Afyon'a doğru.
Yani istersen, a pardon.
Afyon tarafına doğru.
Yani yol şehrin, ya istersen Aydın'a gidersin, istersen Afyon'a gidersin yani.
Tamam, Aydın'dan gelirken Afyon'a doğru veriyor.
O tünel öyle bir yerde bitiyor.
Anladım. Bak mesela Zigana'yı çekebilirsin şu an.
Çekelim.
Şöyle şu sisli yerleri. Biraz şöyle havaya kaldır.
Şunu biraz şöyle tutayım.
Kameran suyun içinde de çekiyor mu?
Kabı var. Su içinde çekim yaptım ama.
Yaptım.
Yaptım.
Sıkıntı olmadı.
Kabına koyuyorum öyle.
Peki benim telefonda var mı biliyor musunuz? Su geçiriyor mu?
Var var. Geçirmiyor.
Ama cesaret edemedim.
Abi bir kap al. Bir kaba tak.
Yok, gerek yok.
Poşet. Kap dediğin ne?
Yani telefon, e, su altı telefon için kap diye. Bir bulursun yani.
Abi eee
E, Trendyol'da falan. Ben de bayağı reklam.
beş metre beş metre iki saat şey var galiba, garantisi var. I P altmış sekiz sertifik sertifikası mı ne var, öyle bir şey olması lazım.
Vallahi cesaret edemedim. <laughs> Yoksa çekiyor.
Abi adamlar denizin içine giriyorlar. Ba- ev-
Telefonda ama kıyabiliyorlar ya. Diyor ki bu gitse de bir şey olmaz.
Abi ya sen, sen burada kırk bin birimi alıyorsun, adam orada iki bin birimi alıyor.
Evet aynen öyle.
Bu yoldan sonra şey var mı? Hiç böyle güzel manzara falan filan.
Var, biraz var.
Gerçi manzara bilmiyorum ya, artık kapatayım. Bakayım. Çekiyor mu? Çekiyor.
Şu taraftan biraz daha uzatabilirsin.
Arabayı rahat buldunuz değil mi?
Abi vallahi çok güzel.
Vallahi çok rahat. Benim yurttaki bazadan daha rahat burası.
Vallahi daha rahat abi.
Bizim yurttan daha iyi.
Üstte de var yatak.
Nasıl?
Abi ona açamayız.
Evet.
Orayı galiba sen hiç kullanmıyorsun abi.
Yok, kullanmıyorum. Bazen böyle akra akrabam arkadaşım gelirse sonra kullanmıyoruz.
Bunlar abi direkt yatak için üretiliyor değil mi bu kısımlar?
Tabii.
Orijinalinde de.
Evet. E, bazı şoförler var işte normalde yola sürekli yurt dışı çalışan, sürekli yolda olan arkadaşlar var. Onlar arabada yatıp kalkıyorlar. Mesela bunda buzdolabı falan her şey var.
Evet. Evet.
Yani onların ikinci evi arabaları.
Abi bu Batum'a giderken çok tır bekliyor günlerce, aylarca.
Bekliyor adam, günlerce bekliyor işte, gün kapıyı bekliyor.
Evet.
Adamlar ne yapacak? Bu arabada yiyip içip yatıyor ya.
Abi bu arabanın içindeki ısıtıcı sistemin ismi neydi?
Webasto.
Webos ha. Vabis diye isim geldi.
<laughs>
Ama o tabii araba istop halindeyken.
Aynen.
Mesela şu an giderken kalorifer çalıştırabilirsin ama yattığın zaman, durduğu zaman Webasto ile ısıtabiliyorsun. Tabii mazot, mazotla çalışıyor yakıt.
Aynen.
Çok fena.
Farkı ne onun?
Bugün Arhavi'den yola çıktım aslında. Ee, biraz yolda oyalandım. Ee, Trabzon'a geldim. Trabzon'da çok sevdiğim bir e, mekan vardı. Ee, sahil. Sahilde e, epey zamandır takip ettiğim bir flanörle e, karşılaştım. Kendisiyle tanışmıyorduk. Uzun, neredeyse bir saate yakın sohbet ettik. Çok keyifliydi. Bilmiyorum bu videoyu izler mi, görür mü ama <laughs> selamlar. Ee, şimdi zaten videonun gerisinde de gördüğünüz gibi işte Semih abi ve diğer arkadaşlarla yolculuk yapıyoruz. Yolculuğun bu kısmından sonrasını e, görmenize gerek yok <laughs> mu diyeyim, orayı kes. Hadi bakalım. Ee, yolculuğun bu kısmından sonrasını e, şöyle yapalım. Görmeyeceksiniz. Çünkü şarjım bitiyor.
Şarjım.
<laughs> Ya çünkü şöyle, e, yeni tüneller açılmış. Ben de bilmiyordum. Tüneller e, artık dağı, manzarayı görmemizi e, engelliyormuş. Çok ığladım bu arada.
Siyaset yaptı.
Evet, siyaset. Siyaset yaptım.
Ama olsun, iyi oldu.
<laughs> O yüzden görüşürüz. Ee, umarım diğer otostop maceralarında. Hoşça kalın.